Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen gün arkadaşlardan birisi bizim bu akıllı debriyaj sistemi ile ilgili soru sormuştu. Taktıran var mı, kullanan var mı diyerekten. Hem ona hem de aklında soru işareti kalanlara yardımcı olmak amacıyla tekrar bir paylaşım yapıyorum. Çünkü bayağı oldu kullanım süresi. Ben debriyajı iptal ettirdim arkadaşlar. Yani iptal derken pedal burada yukarıda. Katlamalı pedal oldu. Sistemin çalışması çok basit. Bakın şimdi el frenini indirdim. Birinci vitese taktım arabayı. Burada birinci vites yazıyor. Ayağımı frenden çektim. Gaza dokunduğum anda gidiyor. Bakın frene bastım, durdum. Hiçbir şekilde stop etme yok. Şimdi ben kendim takip edenler bilir. Gruplarda aktif yardımcı olmaya çalışan bir insanım. Tır şoförüyüm, yani aşağı yukarı 18 metrelik bir araba kullanıyorum. Dolayısıyla şoförlüğümle ilgili bir sıkıntım yok. 1992'den beri de, hatta 90'dan beri de araba üstündeyim. Arabacılık yapıyorum. Şimdi bakın mesela 2 ile gidiyorum şu anda. Durdum arkadaşlar. Bakın hiçbir stop etme ya da silkelenme yok. Burada önemli olan kalkarken tekrar arabayı 1'e takmak. Sonra devam etmek. Yani giderken hem kullanımı anlatıyorum size hem de tecrübe ettiğim olayları anlatacağım. Mesela bakın şu an yavaşladım. 1'e taktım. 2'ye takmak istediğim zaman 2, 3, 4, yani vites yükseltmek istediğim zaman direkt ayağımı gazdan çekip 2'ye atıyorum ve devam ediyorum. Aynı şekilde hızlıyken eğer vitesle yavaşlamak istiyorum, kompresörle yavaşlamak istiyorum diyorsanız 5'ten 4'e, 4'ten 3'e gibi aracı yavaşlatabilirsiniz de. Şimdi ben burada tekrar durdum. Durunca aracımı boşa aldım. 1'e taktım. Bakın arkadaşlar. Hiçbir silkelenme olmadan, hiçbir sarsıntı olmadan, stop etme derdi olmadan aracımızı yola çıkarttık. Bakın şimdi 2, 3. Yani viteslerde ne cartlama var ne curtlama var.
4. Arabanın çekişinde hiçbir değişim yok. Hani aracımız işte kavramadan düşer mi, çekişten düşer mi? Hayır arkadaşlar, öyle bir şey kesinlikle yok. Normalde vitesteyken nasıl kullanıyorsunuz aynı şekilde. Hatta ve hatta şunu söyleyebilirim. Şimdi hani dur kalk dur kalk yaparken debriyajın kavramasını bazen böyle bıkkınlıktan tam ayarlayamayız. Hani böyle titretiriz ya arabayı. Bu sistemde benim aracımda ben kesinlikle titreme yaşamıyorum. Şimdi mesela dördüncü vitese geldim. Kırmızı ışık yanıyor. Bakın durdum. Hatta biraz da sert durdum mahsustan ki. Bakın 4'te. Araba şu an 4'te ve stop etmiyor. Tekrar 1'e taktım. Devam. Şimdi hani birkaç yorumda birkaç arkadaş şöyle bir şey yazmıştı. Ya işte ne gerek var? Usta şoför öyle şeyler gerekmez falan diye belirtmişlerdi. Zaten arkadaşlar bu sistemi ben kendim için taktırmadım ilk başta taktırırken. Onun bir altını çizelim. Eşim ve kızım araç kullanırken normal manueldeyken zorlandıkları için rahat etmeleri için taktırdım. Daha önceki araçlarımızı kullanırken dur kalklarda işte ışıklarda durduğu zaman veyahut da işte ışıklarda kalktığı zaman problem yaşayabiliyorlardı kavramayla ilgili. Şu anda hiçbir problem yaşamıyorlar. Şu anda arabayı alıp gönüllerin rahatlığıyla işte çocuğu okula bırakmak gerektiğinde okula bırakabilecekler. İşte ne bileyim markete gitmek gerektiğinde gidebilecekler. Benim amacım buydu. Peki ben taktırdıktan sonra ben kendim bu konudan bunun haricinde kendi şahsı adıma memnun muyum? Evet, bakın sol ayağım iptal arkadaşlar. Dur kalk yaparken sol ayağımı kullanmadığım için çok rahatım. Otomatik vitesten tek farkı vitesini kendin atıyorsun ama onun haricinde tamamıyla otomatik vites keyfini yaşıyorsun arkadaşlar. Durum bu. Sistem bu. Düşünenlere tavsiye ediyor muyum? Çok çok tavsiye ediyorum. Eğer benim gibi böyle bir sıkıntı hani ailesinde kullanmakta ya da kendisinde kullanmakta zorluk çekenler varsa, herkes neticede doğuştan şoför ya da bilmem ne olamıyor. Tecrübe gerektiriyor. Bu dönem böyle sıkıntısız atlatmak isteyenler varsa tavsiye ederim, öneririm. Yakında olup da ben şu an Marmaris Tekirdağ'da yaşıyorum, Sultanköy'de. Yakında olup da ya usta ben denemek istiyorum ama hani düşünüyorum ama kafamda soru işareti var. Nasıl bir sistem? Bir görmem, bir kullanmam lazım diyenler, bana yakın olanlara hiçbir ücret, hiçbir Herhangi bir şey talep etmiyorum. Yakıt parasıdır, kıl parasıdır, tüy parasıdır. Sadece insanlık namına gelip öğretebileceğimi söylüyorum. Kullandırabileceğimi söylüyorum. Ha, bana uzak olanlar da bu sistemin zaten internet sitesine girdiğiniz zaman Türkiye genelinde bayileri var. Bayilerine gittiğiniz zaman bayilerinde sizlere bu araçları test araçları var ellerinde. Onlarla denettiriyorlar. Yani fikir almak isteyen, bilgi almak isteyenlere ben de bu konuda kendim elimden geldiğince yardımcı olurum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin. Kazasız belasız sürüşler diliyorum.